Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars'da yeni sezon geldi ve ödülleri alacağız. Başlayalım. Şöyle de şu küçük kutumuzu bir açalım. Ve arkadaşlar tabii ki de normal bir kostüm, çilek dili. Tamam. Ve arkadaşlar yeni fren kostümü geldi. Tara, Godzilla kostümü. Ve beş kredi. Arkadaş çok güzel, çok verdin ha. Gerçekten çok verdin. Estağfurullah ya. Ve arkadaşlar gene Brawl Pass aynı şeyler. Şimdi güncellememizde arkadaşlar finx geldi. Ben daha Oli'yi açmadım, finx geldi.
خلصانة بشياكة.
Allah'ım. Karakterleri hiç alamıyorum çünkü Brawl Stars'dan sıkıldım biraz. Ama arkadaşlar yani ama yine de bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bakalım. Dansı dansı ödüller. Yine aynı şey. Şimdi arkadaşlar Pro Pass en son. Evet, Pro Pass. Şimdi arkadaşlar birinci bilgiyi vereyim. İlk bilgimiz arkadaşlar Pro Pass yeni güncelleme arkadaşlar. Yeni aşama değişti ve arkadaşlar bazı yeni güncelleme. Artık arkadaşlar aşamalı burada PES'imiz var. Burada her her kazandığımız iki yüz elli mesela beş yüz, yedi yüz elli böyle bu şekilde D P'leri toplaya toplaya arkadaşlar buradaki PES'i kasıyoruz arkadaşlar ve PES'te arkadaşlar Astral Colt'un alabiliyoruz arkadaşlar. Buradaki arkadaşlar bu yeşil olanlar ise arkadaşlar artık bunlar için Pro Pass'e toplamda ne kadar? bin T L. bin T L verip fullleyebiliyorsunuz bu Astral Colt'u. Tabi elliye kadar bayağı kasarsanız. Son hali böyle. Bunlar renk hali aslında. Son hali, heh, son hali bu. Savaşa dönme efekti gerçekten bayağı güzel. Bu da güzel. Bu alaşağı efekti. Bakalım nasıl. Uy, çok güzel. Rozetleri de bayağı iyi. Kostüm yükseltmesi, saldırı efekti, rozet ve simge. Şimdi biz nereye kadar kasmışız? altıya kadar. yedi ve sekiz, dokuz, on.
Astral Colt dört tane dört tane maşallah. Ben tabii ki arkadaşlar e-sport maçlarını da izleyerek arkadaşlar buraya falan kasacağım. Tabii ki fazla kasmıyorum çünkü Roblox'a gelen yeni etkinlikle ilgili bazı sürprizlerim var. Onlar da yakında YouTube'da olacak. Şimdi hiçbir şey anlatmıyorum. O videoda zaten göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar finx geldi. Oli zaten hala açılıyor. Şimdi Finx'i arkadaşlar acaba alsam mı?
Let you astray.
Bir bakalım önce şu Finx'i. Hani Creed yerine seçsem mi acaba? Yani onu demek istiyorum. Alamıyorum zaten şu anda. Brawl Stars'da acayip fakirleştik ve yeni resim de gelmiş. Güzel.
هو ايه اللي بيحصل؟ فيلم ولا مسلسل؟
Ne diyor arkadaşlar ya? Gerçek konuşsun. Bakalım bir saldıralım hadi. Bu ne arkadaş ya? Meeple'ın çakması geldi resmen. Bu hasar mı veriyor? Ne yapıyor? üç tane atıyor. Nasıl karakter la?
I like big boxes and I cannot lie.
Bakalım. Buradan vuracaksın abi. He, hasarı güzel. Ama gerçekten güzelmiş. Ama bu bir nerf yer bence. Ben söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu nerf yer. Çünkü bu karakter güçlü vuruyor. Güzel, güzelmiş, beğendim.
Only my heart is stronger than my brain.
Ama Oli kadar değil yani. Bana göre ben Oli'yi açacağım. Sonra Finx'i açarım. Zaten açabilirsem tabi. Haberlerde bir gelen neyimiz var. Yeni güncelleme ile ilgili bilgiler falan şeyler. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımızı biliyorum. Madem gel aşamalı modda bazı güzel şeyler de gelmiş. Ha bu arada arkadaşlar artık e, şu üç üç Hyper Charge'dan arkadaşlar sanırım galiba bu üç Hyper Charge'ı kartınız olsa bile Hyper Charge'la kullanabiliyorsunuz ya da bana önerilenler bunlardır diye öyle bir şey yani. Evet, tamam, ben bu aşamalı peki Hyper Charge'dan bu üç Hyper Charge'dan nasıl olduğunu, nasıl bir şey olduğunu anlamadım yani. Şimdi arkadaşlar aşamalımızı oynuyoruz arkadaşlar. Size o D P'de nasıl bir şey olduğunu göstereyim. Burada aşağı arkadaşlar aşamalı beyazdı. Altın rengine çevirmişler. Bir farkı yok. Ama artık arkadaşlar o onu açarak da şey yapabilirsiniz. Derken bakalım hangi seçsek. Kenji gelir mi buna? Hadi Godzilla baz, baz alamaz.
Ya arkadaş, Godzilla Buzz yerine Petty Buzz takmışım. Neyse arkadaşlar, yine oynarız. Sorun değil. Ve bazı, bu bazı kostümü de arkadaşlar artık parayla alınıyor. Yani ve arada sırada geliyor. Ve bu kostüm exclusive olacak. Bunu da söyleyeyim. Godzilla kostümü zaten arkadaşlar exclusive sayılır yani. Çünkü kutulardan çıkma şansı var ama ben belki çıktığını fazla görmemişim. Çıksa da yani, yani artık değerli yani Godzilla Buzz'da. Yani en azından zor çıkan bir şey. Ultra kutudan galiba çıkıyor. Evet. Ve kazandık arkadaşlar. Oo. Ulan kazandık arkadaşlar. Şöyle bazımızı bir, bir değiştirelim. Bir Godzilla Buzz da gelsin arkadaşlar. Godzilla Buzz artık değerli bir kostüm. Ha bu arada arkadaşlar, şöyle size bir haber vereyim. Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar Godzilla Tick kostümleri arkadaşlar geldi. Ama arkadaşlar geri geldiler. Be, kalıcı olarak exclusive demiştim o. E, bro, ilk Brawl Pass açtığım videoda. O zaman Godzilla sezonu aldığımda. Tiki kostümlerine de bir dakika. Evet arkadaşlar. Burada arkadaşlar bunu da <laughs> hediyeden çıkarmıştım. Bunu söyleyeyim. Bu arkadaşlar bu kostümler şimdi arkadaşlar artık tamamen normalde exclusive. Ha, bu arada arkadaşlar Eve kostümü artık maalesef gerçekten söyleyeyim gidiyor yani. Yani nasıl gidiyor bilmiyorum. Burada herhalde gene gelecek ama şu anlık arkadaşlar artık dükkandan alınmıyor. Montrayı sadece elmasla alabiliyorsunuz. Nita kostümü hala zaten o elmas anlamı kostüm. Ve arkadaşlar burada bir dakika arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada bu Godzilla kostümü Haziran iki bin yirmi beşe kadar belli zamanlarda alınabilir. Yani Haziran iki bin beşte arkadaşlar bu kostümlerin hepsi artık exclusive. Yani artık bir daha alınamayacak, onu demek istiyorum. Ve bu arada arkadaşlar bende Astra Colt var. Hiçbir işe yaramıyor. Normal bir Colt. Ama yükseltince bu çok güzel bir manyak gibi bir kostüm oluyor. Ve yeni Frank kostümlerimiz de burada. Gerçekten güzelmiş. Bunlar gene Brawl Pass. Bunlar hep Bro, Brawl Pass, Brawl Plus aynı şeyler. Frank, Profesör falan işte bunlar. Ee, sonra arkadaşlar yeni e-sport rozetleri falan geldi. Profesörleri, spreyler falan aynı şeyler işte.
Ee, ve arkadaşlar yani arkadaşlar Godzilla kostümleri arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir Nisan'da Yumurta Pem'le Yumurta Rico şey gece Yumurta Pem çok fazla sevilen bir e, şey kost, karakter olarak şöyle yapmışlar bize. Ama kalıcı değildi. Zaten şaka olarak hiç getirmediler de. Artık kostüm olarak yakında bir Nisan'da gelecek. Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ben Godzilla nerede? Ha burada. Şimdi arkadaşlar bu zaten bu rozetler arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu kostüm renkleri görünmüyor. Benim san görün dediğime göre arkadaşlar, yani tabii gerçi onu bilmiyorum ama şimdi bu Haziran yirmi beşte bunlar bu gidince arkadaşlar bu ikisi de gelecek. Görünmediğine bakmayın. Gide gidebilirler yani. Ay, gitmeye de bilirler. Ben bilmiyorum ama büyük ihtimal bu gidecekse bunlar da gider. Yani arkadaşlar Godzilla Buzz zaten burada. Şimdi arkadaşlar bir videoyu durduracağım. Şimdi bir hesaba gelelim, diğer bir hesapta arkadaşlar hesaplanlar bir tanesinde Godzilla Tick'in ne kadar nasıl bir şey olduğunu göstereceğim. Ve arkadaşlar şu anda arkadaşlar bu hesaptaki ödülleri de zaten alalım hemen. Bu hesapta arkadaşlar Tick var. Diğer hesaplarda herhalde Tick yok. Buradaki de kutumuzu açalım. Açalım, ne çıktı? Gesutev kostüm. Seç. Tamam, sprey falan. Güzelmiş. Şimdi arkadaşlar ve de bakın arkadaşlar. Tick kostümleri burada. Gördüğünüz gibi. Bu başka bir hesap arada. Bu benim hesabım değil. Onu da söyleyeyim. Bu Godzilla kostümü Haziran iki beşe kadar belli zamanlarda alınabilir. Bu arkadaşlar burada artık yüz kırk dokuz taşla bunu alabiliyorsunuz ve bir günü on yedi saati var. Sonra gene gelecek tabii ki. Bu iki kostüm arkadaşlar. Zaten arkadaşlar bunların hepsi exclusive olacağı için ben yani benim için önemli değil, yani exclusive zaten olacaklar. Bu iki arkadaşlar renk seçeneği, yani madem bu gidiyorsa, hani bu gidiyorsa bunlar niye gitmiyor? Bence bu ikisi de gider. Çünkü bakın arkadaşlar, çünkü çünkü bu ikisinde bu yok. E, Motrive'de de yok ama Motrive'in gideceğini biliyoruz. Kartı. Burada <laughs> bu hesapta Eve yok. Ama bildiğiniz gibi Motrive'de de yok ama Motrive gideceğini biliyorum arkadaşlar. Yani siz istiyorsanız alabilirsiniz. Hani hani ben bilmiyorum ama büyük ihtimalle gidecekler. Benim tahminim o. Hepsi gidecek yani kısaca. Yani bu şekilde. Şimdi diğer arkadaşlar geçelim hesaba. Ve arkadaşlar bu şekildeydi. Abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kal. Bay bay.